Büyük anne, büyük anne, büyük anne Nana, ne yapıyorsun büyük anne?
Buongiorno Sara. Bu çok özel bir kek tatlım. Eski bir aile geleneğimiz.
Gelenek nedir büyük anne? Ben de yapmak istiyorum.
Bu çok uzun zamandır yaptığımız bir tarif.
Ben de yapmak istiyorum. Hamuru karıştırabilir miyim?
Pekala güzel kızlarım. Hadi hamuru yapmaya devam edelim. İlk önce un. Undan birazcık karışıma ekliyoruz ve...
Ben yaparım büyük anne.
Mamma mia!
Çok üzgünüm.
Sorun değil Sara.
Büyük anne, büyük anne, ben de, ben de.
Seni kucağıma alacağım Duda.
Peki ya şimdi büyük anne? Yumurtaları kırıp biraz da süt ekleyebilir miyim?
Durun bir dakika. Farklı görünüyorsunuz. Gözlüğüm nerede benim?
Kaybolmuş büyük anne.
Hiç merak etmeyin. Gözlüğü sonra ararım. Bu tarifi daha önce 179 kere yaptım.
Sana yardım ederiz büyük anne. Peki şimdi ne ekleyeceğiz?
Yumurta. Yumurtaları kırmak zordur. Bunu ben yapayım, tamam mı?
Hayır büyük anne, biraz daha sola.
Kırabildim mi?
Evet kırdın, hem de alnımın tam ortasına. Bence bunu biz yapabiliriz. Biz daha iyi görüyoruz.
3 bardak taze süte ihtiyacımız var.
Tamam, bu çok kolay olacak.
Biraz şeker getireceğim.
Sütü ben ekleyeceğim. Şimdi benim sıram. Geriye kalan son bardak sütü de ekleyeceğim. Ama şimdi benim sıram.
Kuzucuklarım, kavga etmeyin. Bırakın keki ben yapayım, tamam mı?
Biz buradayız büyük anne. Aa, zavallı büyük anne. Gerçekten de hiçbir şey göremiyor. Kavga etmek yerine ona yardım edelim. Büyük anne, söz veriyoruz söylediklerine çok daha dikkat edeceğiz.
Ben de büyük annemin bana öğrettiği gibi size öğreteceğime söz veriyorum. Büyük annemin bu keki yaptığını hatırlıyorum kuzucuklarım.
Büyük anne, gözlüğün.
Benim gözlüğüm. Sonunda. Siz bir harikasınız sevgili kuzucuklarım. Sizi tebrik ederim. Gerçekten de öğrendiniz. Ama bu yaptığım 179 kek arasından en lezzetlisi oldu.
Küçük keskin gözlerimiz ve büyük annenin bilgeliğiyle şu ana kadarki en iyi keki yaptık. Ne okuyorsun bakalım? Meslekler hakkında bir kitap okuyorum. Hadi oyun oynayalım ve hangisinin eğlenceli olduğunu bulalım. Evet. Hangi mesleği seçtin bir hayalet mi? Hayır, ben Doktor Sara'yım. Aa, bacağım. Doktor. Aa, çok ciddi gibi görünüyor. Buraya otur Lütfen. Hemşire, çekiç lütfen. Nina, diğer bacağın değil miydi? Haklısın, unutmuşum. <laughs> Çok daha iyi. Teşekkür ederim doktor. Hadi başka bir mesleği oynayalım. Da di da di da di da di. İtfaiyeci Sara ve Nina şimdi seni kurtaracak küçük kız. Çu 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 çu. Ha? Oo. Oyuncak ayıcık, biz şimdi veterineriz ve seni hemen iyileştireceğiz. Neyin var ayıcık? Bence kesin üşütmüşsün. Onu tedavi etmeliyiz. Ateşi çok yüksek. İyileşmesi için şuruptan kaç kaşık vermeliyiz? 2. Al bakalım ayıcık. Bak, şimdiden iyileşti. Çok daha iyi. Yaşasın! Gerçek veterinerler doğuştan mı veteriner olurlar acaba? Hayır, bence birileri öğretiyordur. Onlara kimin öğrettiğini bulmalıyız. İşte burada.
Kuzucuklarım, burada ne yapıyorsunuz bakayım?
Öğretmencilik oynuyoruz. Herkes öğreten kişiler onlar. Veterinerlere, doktorlara, itfaiyecilere. Biz her şeyi öğretmenlerden öğreniriz.
Affedersiniz öğretmenim, bir sürü sorun var. <laughs>
<laughs>
Bugün büyük annenin yarışmasını oynama günü. Kazanan bu kupayı kazanacak.
Bu kupa benim olacak.
Ve ilk yarışmamız çuval yarışı olacak. Hadi yarış başlasın.
Kazandım.
Sayı Sara'ya. Sıradaki oyun. Kim daha uzun süre hula hopu çevirirse sayıyı o kazanır. Hadi bakalım hareket edin. <laughs>
Ben hula hopumu binlerce kez çevirebilirim. Ben de sonsuza kadar çevirebilirim. Aa, öyle mi? Ben hula hopumu sonsuz artı sonsuz çarpı milyon çarpı milyar kere çevirebilirim. Sara.
Sayı Nina'nın.
Evet.
Hadi kuzularım, yarışmanın son oyunu sandalye kapmaca. Müzik durduğunda kim sandalyeye oturursa kazanır.
Aa, yaşasın, şampiyon benim.
Nina, üzülme sakın. Kaybetmek de oyunun bir parçası.
Nina, Duda, yarışın en güzel parçası oynamaktı. Bu kupa hepimizin. Evet. Aa, aa, dişim çıktı.
Merak etme Sara, benimkiler de çıkmıştı canım. İyi haber şu ki diş perisi seni ziyaret edecek.
Diş perisi mi büyük anne?
Evet, bu doğru. Dişi çıkan bir çocuk uykusundayken peri, çıkan dişi parayla değiştirmek için onu ziyarete gelir.
Vay canına. Sence diş perisi seni ziyarete gelecek mi Sara? Tabii ki de. Ben bütün gece uyumayıp diş perisini bekleyeceğim.
Sara, eğer uyumazsan peri seni ziyarete gelmez. İyi geceler kuzucuklarım.
Eğer uyursam periyi nasıl göreceğim? Bu gece uyumayacağım. Bu diş perisi çok mu geç geliyor? Uyumayacağım, uyumayacağım, uyumayacağım işte. Sara, dikkat et. Diş perisi, diş perisi neredesin? Bence diş perisi diye bir şey yok. Diş perisi geldi mi? Ah, bu sadece bir rüyaymış.
Buongiorno kuzucuklarım.
Ha? Evet, o diş perisiydi. Diş perisini gördüm büyük anne.
Demek gördün Sara, hiç beklemediğimiz anda her şey olabilir.
Başka bir dişimin daha düşmesi için sabırsızlanıyorum.
Mamma mia! Ben ve büyükanneciğim onu öyle çok özledim ki. Ah, keşke geçmişe dönüp onunla İtalya'da olabilseydim. Ah.
İtalya'da olmak mı? Ah, ha? Ha? Ah!
Büyük anne İtalya'ya dönüyor. O İtalya'ya dönüyor. İtalya'ya. İtalya'ya mı dönüyor? Evet, hem de yarın. İtalya'daki pizzayı özlediğini söyledi. Bizimle kalması için onu ikna etsek? Harika fikir. Peki ya nasıl? Pizza. İşte bu. Hadi ona en sevdiği pizzayı yapalım. Şimdi pizzayı yapacağız. Büyük annenin tarif kitabına bakalım. Nasıl okunacağını biliyor musun? Hayır. Peki ya sen? Hayır. Hadi resimlere bakalım. Burada hepsi var. Önce hangisini ekleyelim? Sütü mü yoksa unu mu? İkisini de aynı anda eklemeliyiz. 3 dediğimde dökelim. 1, 2, 3. <laughs> Bu hiç de pizzaya benzemiyor. Aa, neyin eksik olduğunu biliyorum. Domates. Peki ya şimdi bir pizzaya benziyor mu? Bir düzeltme yapayım. Daha fazla domates koymalıyız. Ben yapacağım. Sen yapamazsın. Domatesi bana ver.
Kızlar, ne yapıyorsunuz burada? Aa!
Şimdi büyükanne kesin İtalya'ya gidecek.
Siz neden bahsediyorsunuz böyle?
Biz senin yakında İtalya'ya döneceğini öğrendik.
İtalya mı? Oo, biraz çocukluğumu özlemiştim de. Ama bu çok uzun zaman önceydi çocuklar. Hiçbir yere gitmiyorum. Hadi şimdi pizzayı düzeltelim. Ama önce pizza şarkısı.
Vay canına. Çok lezzetli görünüyor. Hadi yiyelim.
Biraz bekleyin.
Bir anı olarak saklamak için tıpkı senin büyük annene yaptığın gibi, değil mi?
Bu çok doğru Sara. Hadi pizza deyin.
Pizza.
Pizza. Kuzucuklarım, işte özel gün geldi.
Yaşasın Paskalya. Tüm yıl bugün için bekledim. <laughs>
İlk yumurta avınız için hazır mısınız bakalım kızlar? Öncelikle bahçede gizli olan yumurtaların haritasını bulmamız gerekiyor.
İşte tavşan ayak izleri. Bak bir ağaç. İşte şu taraftan gidelim. Hayır, oradan değil, diğer taraftan. Evet öyle. Onu bana ver. Ha? Haritanın en iyi kısmını ben kaptım. Kendi başıma bulurum.
Yumurtaların hiçbirini bulamadım büyük anne.
Sara, denemeye devam etmelisin ve sakın şunu unutma. Paskalya birliktelik demektir kuzum.
Ha? Nina, Duda, yumurtaları buldunuz mu? Ben de bulamadım ama sorun değil. Sizinle aramayı tek başıma aramaya tercih ederim. <laughs> Ağaç ev. Yaşasın! Onları bulduk. Birlikte olduğumuz zaman biz her şeyi başarabiliriz. <laughs>